Olan olay burada Mehmetçiğimiz siperde. Mehmetçiğimiz burada istirahatte. Düşmanın geldiğini duyuyorlar. Mehmetçiğimiz alıyor elindeki silahı. Kurşunu bitene kadar. Kurşunu bitiyor. Silahının süngüsüne takıyor. Öldürene kadar. Silahı kırılıyor. Yerden bir odun alıyor. Odun kırılana kadar. Ama o arada yüzlerce süngü yarası yiyor ama hissetmiyor. Taş alıyor atıyor. Gelmeyin çiğnetmem vatanımızı. Gelmeyin çiğnetmem namusumuzu diyor. Atlıyor üzerine. Düşmanı buraya sokmuyor. O anda burada istirahat ediyorlar. İstirahat ederken o arıburnu yarlarından anzakların çıkartma yaptığını duyuyorlar. Anzakların çıkartma yaptığını duyan Mehmetçiğimiz buradan Allah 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 nidalarıyla koşa koşa gidiyorlar. Ta o arıburnu yarlarından aşağı böyle uçuyorlar böyle. Uçuyorlar böyle. Ya düşman askerleri bir bakıyor ki ya bunlar nasıl insanlar diyor ya. Biz ölümden korkuyoruz, bunlar ölüme uçuyorlar diyor. Üç bölük askerimiz buradan o uçurumdan aşağı uçuyor. Gidince göreceğiz. Burada her ölen dediğimiz nasıl ölüyor biliyor musunuz? Ölürken ölüyorlar böyle. Yumruğunu sıkıyor. Yumruğunu sıkıyor düşmana, avucunu açıyor böyle. Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbi. İyi ki şehit düştüm ya Rabbi. Dünyaya tekrar gelsem de şehit düşsem diyor. Bir yanda düşmanı görüyor böyle. Seninle işim bitmedi. Seninle işim bitmedi diyor. Diş bitmedi. Bir yanda Allah'ı, Allah'ıma şükürler olsun. Ne olursun Allah'ım. Allah'ım ne olursun bir daha dünyaya gönder de. Bir daha savaşayım senin için ne olursun ya Rabbim diyor. Dünyaya hiç kimse gelmek istemez. Öldükten sonra. Ama şehitler ister. Tekrar öleyim, tekrar savaşayım, tekrar öleyim, tekrar savaşayım Allah için. Ne güzel açıyor ağzını böyle. Düşmana da sıkıyor böyle. Seninle işim bitmedi böyle böyle. Bizi de görmüşsünüzdür belki. Gördünüz mü? Ölmüş alnında kurşun, üzerinde bayrak, bir yumruğu sıkı, bir eli açık. Gördünüz mü müzede?
Evet.
Evet, değil mi?
Anne, annesinin üzerine yazı yazmış orada.
Evet.
Allah rızası için tüm ölmüşlerimiz için, bana da bir Fatiha yok mu diyenler için, garibanlar için, yetimler için, gelip, gelip de göremeyenler için, bizden dua isteyenler için, gelemeyenler için Allah rızası için El Fatiha.
Allah'ım.